Mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık. Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor. Ne kadar önemli bir karşılaşma izleyeceğimiz gerçeği buradaki atmosfere de yansıdı. Stat coşkuyla dolup taşıyor. Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Rafael Leao. Can sıkıcı bir durum. Çok iyi oynadı. Etkili bir hamle. Güzel vurdu. Ve top ortada. Karşı atak gelir mi? Çok önemli bir müdahale. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas
Vuruyor. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Offside'e yakalandı. Yakalayabilir. Çok güzel gördü. Çok güzel fırladı. Çok az farkla.
güzel hamle yaptı ama ne yazık ki kaleyi bulamadı.
Biz bile hissettik. Düdük çaldı. Faul. Hakemin ilk kartı çıkarması uzun sürmedi. Topu vakit kaybetmeden geri aldılar. Şu ana kadar izlediğimiz kadar için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun duruyor. İkisi de rakibinin açık vermesini bekliyor.
Sert bir çekişme. Evet, düdük geldi. Karar faul. Evet, sarı kart geldi.
Çok yükseklerden bir kafa. Erken orta çok iyiydi ama bitiricilik için aynısını söylemek güç.
Bu sporda sürekli avantaj elde etmek ve rakibi şaşırtmak için uğraşılır. Bence top ne kadar hızlı gelirse şans o kadar artıyor. Daha fazla denerlerse daha iyi bir fırsatta bulacaklar bence.
Son pas isabetsiz. Oyuncular bu durumdan pek hoşnut değil gibi. Kontratak fırsatı ve müdahale geliyor. Golsüz olsa da heyecanlı bir maç.
Temposu düşük bir maç diyemeyiz. İki tarafta hareketli bir maç çıkarıyor şu ana kadar.
Rafael Leao dönüp geri atmayı seçti. Topu kaptırdıkları gibi geri aldılar. Cristiano Ronaldo İyi denedi. Portekiz ilk köşe vuruşunu kullanacak. Tribünler her şeyi açıklıyor. Ani bir kontratak şansı. Etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. Geri yollamayı seçiyor. Rafael Leao offside pozisyonunda. Önü açık. Pas geliyor. Şut şansı. Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Umarım golü bulamamanın etkisinden çabuk kurtulur. Bu yetenekle fırsatların devamı gelecektir.
Topu uzaklaştırdı. Harika oynadı. Portekiz için güzel bir karşı atak şansı. Güzel yakaladı. Sol kanada oynadı. Yaklaşık yarım saati geride bıraktık. Ve kendini yerde buluyor. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Ve sarı kart alıyor.
Pasını verdi. Rafael Leao. Geçmeyi başardı. Sert bir müdahale oldu. Müdahale için yanlış yeri seçti. Karar ne olacak? Hayır, hakem ceza sahasının dışında diyor. Nuno Mendes bunun alacağı son uyarı olduğunu net bir şekilde güzel sıçradı. Sorunsuz uzaklaştırdı. Sert bir hamle geldi, çok sert. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Cristiano Ronaldo hiç düşünmeden uzaklaştırdı. Skor sıfır sıfır olabilir ama mücadele kalitesi on üzerinden on. Tempo yükseltebilirler. Evet, şut şansı. Top ağlarda. Vurucu darbe geldi. Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz. Çok klas bir oyuncu.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Cristiano Ronaldo. Vitinha topu geri alıyor. Sola oynadı. Kontratağa başlatabilecek mi? Savunmadan başarılı bir performans. Müdahale gelmeseydi işlerin nereye gideceği hiç belli olmaz.
Evet, şartları düşününce plan çok da kötü değildi ama savunma hazırda bekliyordu.
Ve top uzaklarda. Müdahale üzerine ders verdi resmen. Rakibini bir anda durdurdu. Rafael Leao ve karşı kanada oynuyor.
Foram indicados dois minutos de compensação.
Tam ortaya. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Top boşta kaldı. Cristiano Ronaldo. Rafael Leao. Çabasının karşılığını aldı.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Muhtemelen bu yarının son fırsatı.
Koşan arkadaşına doğru. İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Heyecan dolu ilk devrenin ardından herkes ikinci devreyi sabırsızlıkla bekliyor.
Pek iç açıcı bir performans değildi açıkçası. Ama özünde daha iyi bir takım olduklarını hepimiz biliyoruz.
Caros espectadores, vamos todos cantar os parabéns para o nosso menino aniversariante de hoje.
Ayakları yere basan, kararlı bir futbol oynayarak istediklerini alabilirler.
E vamos dar todas as boas-vindas aos nossos jogadores.
İkinci yarı başladı.
Portekiz için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Kaleyi deniyor. Kusursuz bir gol. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı.
Düdük çaldı. Faul. Pepe az önce ikinci sarı kartını alarak oyun dışı kaldı. Yine inatçı bir savunmayla karşı karşıyalar. Ekiplerin arasından bir bir işte şu! Attıkça atıyorlar. Farkı iyice açıyorlar.
Peki pasa ne demeli? Zekice oynayıp en doğru hedefi buldu.
Skorun üç sıfır olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktör Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli.
Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi. Ve atakları şimdilik sona erdi. Aradan bir pas. Deniyor. İnanılmaz ama fırsat kaçıyor.
Daha iyi bir performans beklediğimizi söylemeye gerek bile olmaması lazım. Hem de böyle bir pozisyonda.
İleriye oynamak istiyor. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Sağ kanada oynadı. Vitinha. Evet, top zaman kaybedilmeden ekibe geri dönüyor. İleri pas. Cristiano Ronaldo oyunu iyi açtı. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi.
Ceza sahası bu durumdayken büyük hayal kırıklığı oldu. Yani iyi düşünemedi. Ne ceza sahasında bir hedef var ne de gol ihtimali.
Este jogo teve uma assistência de setenta e um mil oitocentos e noventa e oito espectadores.
İsabetsiz bir pas. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Kaleyi görüp şansını deniyor. Ve kendini yerde buluyor. Hedefini bulamadı. Karşı atak başladı. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Bitirebilecek mi? Top ağlarda. Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz. Kaçırması daha zor bir fırsat.
Görsel şölen olmasa da olur. İşleri karmaşıklaştırmaya gerek var mı?
İnanılmaz, gerçekten inanılmaz. Sıra dışı bir maç izliyoruz.
Takımına kattıklarının haddi hesabı yok gerçekten. Karşısında durulmaz, önlenemez bir güç olarak boy gösteriyor.
Takımın ilk değişikliği.
Takımın üzerinden baskının kalktığı bu dakikalarda genç oyuncusunu oyuna alması hoca açısından gerçekten takdire şayan bir davranış. Genç oyuncunun maç deneyimi kazanması için değerli bir fırsat.
Golo! Aos sessenta e sete minutos de jogo, o camisola número nove. Vamos dar lugar a uma substituição.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Nuno Mendes ileriye doğru oynuyor. İşte karşı hücum için fırsat. Bitirebilir mi? Etkileyici bir gol.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Ağları havalandırmayı başardılar ama maçın döneceğini düşünmek için henüz çok erken. Vitinha gücünü gösterdi. Bu son uyarıydı muhtemelen. Yine de kart yok. Ve yardımcı hakem offside diyor. Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var. Slimani oyuna girmek için kenara geliyor.
Está a acontecer uma substituição.
Bu bir süredir beklenen bir değişiklik açıkçası.
Takım sanki daha da kenetlenmiş gibi görünüyor. Bu karşı taraf için açık bir mesaj.
Davetkar bir top. Çok güzel okudu. Karşı atak şansı. Pas isabetsiz. Aradan gönderiyor. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Kontratak şansları var. Yani bu da bir seçenek. Faul gibi görünüyor. Evet, karar da geldi.
Está a proceder-se a uma substituição.
Nuno Mendes oyun dışı kalıyor. Oyuncunun önceden bir sarı kartı vardı. Slimani. İtirazlar var ama yapılacak bir şey yok.
Cristiano Ronaldo. Sert bir çekişme. Topa değil, rakibe müdahale etti. Faul. Suçunu biliyor. Sarı kart.
Belli ki risk alacak havada değil.
Tekrar deneme şansı doğdu. Joao Cancelo başarılı bir müdahalede bulunuyor. Tetikte olduğunu kanıtladı. İleriye oynuyor. Düdük çaldı. Faul. Ve hakem sarı kart gösteriyor. İlginç bir top geldi. Ve şut geldi. Ve topu ağlara yolluyor.
Koşulara da pasa da bayıldım. Savunmayı epey zorluyorlar.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı. Bu sefer bu kadar gelebildiler. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. Cristiano Ronaldo hemen müdahale etti. Seri paslaşmalar. İleriyi gördü. Kurtulmayı başardı. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı.
Foram indicados seis minutos de compensação.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Artık süreyi doldurmaya oynuyorlar ve sürenin de neredeyse dolduğunu söyleyebiliriz. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Enfes şut şansı. Gol! Evet, artık absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Evet, artık son düdüğün gelmesini bekliyorlar. Utanç verici bir durum.
Golo! Número dezenove.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Şu an için kimin daha iyi olduğu ortada. Bu kadarıyla da bırakmayacaklarından eminim.
Topu havalandırdı. Slimani müdahale hiç gecikmedi. Tehlikeli bir pas. Fırsat yaratmayı başardı. İlerleyecek bir yol buldu. Şut çekiyor. Ve gol! Resmen tarihi bir fark ve sonu gelecek gibi de değil.
Toplu bir hareket başladı. Tribün
Buraya kadar maç bitti. Birbirinden farklı iki takımın hikayesini izledik. Biri durdurulamazken diğeri